Go go go. I'm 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 trying to do some Aussie accent, guys.
Yani kuzeye çıkacağız. Kuzeyden güneye ineceğiz ondan sonra.
Lads, alright lads.
Everybody who runs is a V C.
There are people having sexual intercourse. You don't run around, get in a vehicle, come on.
Adam gibi oynayın lan, basın çabuk.
Bu gece burada takılalım. Daha ne faction'lar gelecek, silahlar gelecek. Sen daha Wagner'i görmedin.
Sanı yapıyor. Şey sandım, yabancı sandım.
Oğlum şoför kim?
Oğlum şoför benmişim lan. Ha bunları sağda bakın.
<laughs> Bana doğru.
Gidiyorum gidiyorum.
Wait, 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 please, please, please.
Ben de ben de olabilirse.
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor gidiyorum tamam.
Geliyor abi.
Come on guys, come on.
Yok, müziğin sesi geliyor mu?
Adam bana niye yürü lan diyor ya.
Şeyden mi gidecektik? Mert abi sağ taraftan gideceğiz. Direkt doğudan. Avustralya.
Ne olmuş burada?
Everybody down ground.
Ne oldu lan burada?
The fuck was it?
Aha ananı.
İnin abi.
Hey, hey.
Oğlum ne oldu lan burada? Ulan sa- sağdan gidin dediniz, ecdadımı s- keşke bildiğim gibi gideydim lan.
Tiger getirmiş.
<laughs> Tiger var orada.
Oha şuraya bak.
<laughs> Oğlum anası buranın.
Var burada.
Niye buraya herkes geldi ki?
Evet.
Get the, get the medic up guys, come on.
There is an enemy R P G at the northeast zero four seven.
Roger that.
Get ready to
Hadi şu B T R girsin bunların kafasına ya. Hadi ya. Şey atalım şu an markıma bir <laughs> forward night deneyelim. Patlamayalım da.
Ben girmek üzereyim kepe.
Oraya kurarsak çok iyi olacak.
Eğim öldü. Nice.
Squad dörde yardım edelim. Hmm, Fov'dan doğan direkt şeye gitsin farm'a.
Hadi oğlum dayan. Dayan, güzel gidiyoruz. Kendimizi bir unutturalım ya.
Attım.
Hadi be. Koyayım. Şansa bak.
Fov olmasa hiç doğamayacak ha.
Tam zamanında çektik bomba. Ölüme sıkıyor. O çocuğuna bakar mısın? Oğlum karşı takımı o kadar sinir ettim ki on adam vurdum hub'larında. Ölümle oynuyorlar şu an. Çekiyorlar, tarıyorlar. <laughs> Ama deli ettim.
Saat alınacak bu arada.
Yemin ediyorum tek başıma tuttum. Hepiniz geldiniz ha. Üstüm var ya, adam kaynıyor. kırk tane adam var burada.
Geliyoruz abi. Saat farm'a hepimiz girdiğimiz anda var ya, şurayı alırız.
Mortar biraz kısa düşüyor ha. Biraz daha ileri atsınlar.
Evet evet birazcık daha ileri at.
Guys, this shit is intense guys. We are under heavy fire. I'm gonna shit in my pants.
Grenade
I'm gonna shit in my pants. This is this is danger close artillery fire guys. Yok abi, ben bomba atmayacağım. Bomba attığım zaman benim başıma bir işler geliyor sürekli.
Şu an göremiyorum ben yaralı.
Vazgeçtim. Kim atıyor lan mortarı, biz mi atıyoruz?
Mortar atma, mortar atma artık. Mortar
Mortarı kes kes. It's blue on blue G M. It's blue bro. Yusuf mu attı şeyleri? Lan Yusuf sen mi atıyorsun mortarı? Anamı s**tin lan. I don't know but I've been told. Eskimo pussy is mighty cold.
Bir, bir dakika abi.
Peki.
Mortar at.
Yo Migo, what up my man? How is the war going? ISIS is a son of a bitch. They got malaria and the seven year old itch.
Soldan geliyorlar.
Guys, they got a zero. Get in cover, get in cover.
Watch out, watch out, high.
Hayır.
Aha C dört patladı. Vatan evlatları y- yıkıldı lan.
Hayır.
You're gonna be okay son. Doctor is gonna fix you up. Don't worry. Wait up. Ama ölmüş herif ama. <laughs> He's dead.
O üstleri
We're very close.
Öğrenci.
Guys, let's go to the other cap. Come on.
We are
We are taking fire guys. Guys, we are taking fire.
Ee, East Mosque Doğu binası.
And the driver is, driver is so fucking cool.
İşaretledim orayı.
I don't know why. Go go go.
What?
Matt Türk, how you doing hocam?
Okey. Tamam.
Samuraycım teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam ben de. Sen nasılsın?
İyilik, sağlık olsun. YouTube'a TheMadTurk yazdın mı?
Evet evet biliyorum zaten seni abi.
Ha biliyor musun? Tamam. Ben böyle arada girip yazılı yoklama yapıyorum.
Evet evet.
Aha ateş yiyoruz.
Don't stop, don't stop.
Çocuk uyandı, geliyorum ama.
Tamamdır. Bebelere selam.
Aynen.
Görüş var mıdır ustam?
Yok.
Orada var ama galiba.
Sağınıza dikkat edin, sağınıza. İçeride hub var galiba.
Artık şunlar bir kursun ya şunu. Herhalde bir düşman şeyi vardı. Dördüncü squad ne yapıyor lan öyle? O dördüncü squad fena oyaladı ilk kez daha var.
Evet. Kolun, kolun gitti Metro. Kolun gitti. Anlıyorum. Samuray hemen önünde. Samuraycım teşekkür ediyorum.
Oo.
Hmm.
Rica ederim hocam, ne demek.
Oğlum hoca, hoca, ho, hocam demeyin oğlum bana, sinir oluyorum.
Mesleğiniz. Shit.
Met Türk de, abi de, hacı de, dayı de.
Squad iki olabilirdi bizim aslında gidebilirdik birlikte.
Abi.
Hocam hocam hocam. Hoca camide lan.
Baksana Squad beşe sesleniyor C M'de hala konuşmuyor. Bak.
Teşekkür ederim. Videoyu kurtardın lan.
Rica ederim.
Sokacağım seni videoya.
<laughs> Solumuzda.
Squad üçün aslında geçip oradan
Vuramadım galiba. Sanırım vuramadım, emin değilim. Ben var ya hayvan gibi kill kasıyorum.
Mert abi nasıl doğdun orada?
Doğamadım oğlum, kaldırdı çocuk.
Emin misin ya be?
He.
Dur alacağım.
Aa,
Tamam.
Gördün ipne yukarıdaymış. Bekle.
abi şu dağı kurun ne olur ya.
İçeri attım bombayı, alacağım seni, bekle.
Tamam sen otur. Bizimkileri bombalamadan.
Eyvallah.
Aldırıyorum. İnşallah bomba ölmüştür, yoksa sıçarız.
Tam mos.
Arka Ah be, adamın ayaklarını gördüm.
Ölmemiş koyayım ya. Ölmemiş. G G. Mighty Bunny. There are enemies on, on our corpses. Why, why the fuck not?
At niye gelmiyor? Adama gel diyorum, no diyor.
Şu an bu arada ya.
A T var mı?
Raven. You, you are a war Raven. Nice.
Eyvallah kardeşim.
Nereye mortarlamak istiyorsun?
<laughs> Lan Türk müydü? Şu önümüzü sislesenize biraz.
Ne atayım ben sana? Bekle atacağım.
Tamam.
Karşıdan da sis geldi lan.
Araç geldi, araç geldi.
Benim cesedimin doğusunda mortar hub var. Adamların hub'ı doğunda.
Dur bakıyorum. Totemi bulun cesedi. Rally'nin kuzeyinde.
Radyo'nun kuzeyinde.
Tamam tamam. Ana yol.
Ana yol var.
Ha şimdi gördüm, şimdi gördüm. Tamam yukarıda.
Ve doğu.
Şu mu, şu mu, şu mu?
Yukarı abi yukarı.
Ay ay bak. H beş bir beş. H beş bir beş.
Kimse give up vermiyor. Adamlar içimizde bomba patlattı. Nokia sesi geldi ya. Mert abi mortarlar nasıl gidiyor?
Yani o çocuğu ninja gibi. Mortarlar temiz temiz, sıkıntı yok.
Tamam.
Oğlum telsiz de konuşmayı hiç bilmiyorsunuz ha. Basılı tutmayın adamı dinlerken.
Cap içindekiler benimle gelsin.
We gonna run a long way lads.
Fuck you.
You
Dude, wait up, wait up.
Pardon.
Go go go.
Boktan İngilizcemle bir konuştum da.
Gene yollarımız geçti şu an.
Evet. Mortar takımı hariç. Ben biraz hem rally'den geldim. Yapacak bir şey yok.
I need you, Doc. Come fix me up. Smoke the place.
Police Station direkt düşüyor bu arada ya. Nasıl an- anlamadım nasıl oldu.
Girdik biz.
Adamlar hani savunmaya kalmadı.
Dude, give me, give me some cocaine.
Girin abi, herkes police station.
Come on guys. Eh, medic.
Kaç saat sürdü ya maç.
Eyvallah.
Lan yüz bir saniye diyor.
Ee, bunu kaldırabilir misin?
Oh, nice shot, nice
Eyvallah.
Mikov, Mikov, can you get this guy up?
shot.
Okay, thank you.
Enemy, enemy, one.
Be, Mikov, give some cocaine to my boy. He needs it
Ve?
Zero, three, one, zero, three.
for his fighting spirit.
Came here.
Yeah, Ramos.
<laughs>
Ya oğlum bana mı sıkıyorsunuz?
Enemy in Turkey.
Aa geldi geldi geldi.
Altımızda adam var, altımızda adam var.
Alttan adam geliyor.
Oh, fuck.
Evet.
Fucking Turkish. Free Kurdistan. Free Kurdistan.
There is
Ya siktir git lan, koydum çocuğu. Ocean. Ocean, I will fuck your mother up ha. Koydum çocuğu seni. Dinle evladı.
Free Kurdistan. Free Kurdistan. Free Kurdistan.
O Ocean ama dizine indiririm senden piç.
Amına koyayım.
Fuck.
Bizi gör, görür görmez Free Kürdistan diyor. Ocean, you're a fucking cunt.
I do know Kurdistan.
You're a fucking cunt and you're a fucking wanker, you know that cunt.
Adam karşı çatıda ya.
Buradan bana küfredenler varsa anasını
Buradan anasını fok koyayım.
I fucking Turkish. I hold on.
Ocean, you're in, you're in England, right? Koydum.
Adam hala orada pub.
We take it to the next one.
Hmm.
Get in, get in.
Bakayım. Bizi görünce ya Free Kürdistan ya Ermeni soykırım. Başka bir sik yok zaten. Bizi gördüm ismi yetti.
çocukları ya.
Oğlum buradan yukarı nasıl koşacağız? Dude, yo, Kevin, wait up, wait up.
Koşacağız abi. Yapacak bir şey yok.
Yeah, get load up, load up. Get inside.
Guys, come with me. Gel gel. Bizim takım gelsin.
Araca biniyoruz, gelin.
We are locked and loaded. Hadi bakayım. Ocean, are you here?
Ocean ananı s**erim.
<laughs> Ocean, you're a fucking cunt and everyone knows it, bro.
Oh, free Oh, was four
Everyone knows you're a fucking racist fuck.
Amına koyayım, kes anasını.
one lions. Oh, I like it.
Nasıl delir çocuğu?
Oh, great
Mm-mm.
Right?
Çıldırdı.
Dude, dude, get a fucking life. Get a fucking life. Evladım.
Shut the fuck up.
Dude, you're a ignorant cunt.
I
That's why. I know, I understand. You're a ignorant cunt.
understand you. When you talk animal language, I can understand you.
Shut up, shut up please.
My Turkish friend, my Turkish neighbor, my
Y- y- Oğlum, dude, dude, we like Kurdish people too. Ne var a**ayım? Öyle bu çocuğu ya.
Lan oğlum ya.
Harbiden arabayı, arabayı kim kullanıyor oğlum?
a fucking Turkish was driving. The fucking
Geliyorum, bekleyin.
Ya Ocean, senin
oh, oh, cocksucker, fuck, orospu çocuğu. Oh, motherfucker. Oh, motherfucker.
çocuğu nasıl vurdu o çocuğu ya? Bıdı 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 kodum.
Ne oluyor, ne oluyor? Bir dakika.
Nereye vuruyor lan bu?
Sniper atıyor ya.
Abi öldü.
Size atıyor
Görüş yok.
Ne oluyor lan?
abi.
Görüş yok.
Size atıyor, o yüzden şey yapıyorum da.
E, gelemiyorum. Ben düştüm.
Bekle.
Ya çok kötü vuruyor ya.
Ölmezseniz çok iyi bir fob kuracağız oraya.
Smoke atsana Iron Foot. Smoke var mı? Heh.
Smoke atın, smoke atın. Aynen.
Hala vuruyor ya.
Bomba geldi, bir şey geldi.
Nasıl vuruyor bu?
Nerede oğlum? Göremedim. Nerede?
Vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Yani yüz yirmi, yüz yirmi tarafında ya.
Nerede? yüz yirmi.
Hı hı. O, o kulelerin birinden atıyor da.
Kurdum bir tane daha herhalde.
Ha gördüm. Oğlum L M G kurmuşlar yukarı bak.
Vur vur. Çok iyi. Adam koydumsa bayağı iyi.
yüz yirmi beş tarafında.
Fob'da bir soluklanalım, sonra devam edeceğiz o lojide.
Tam, tam yüz yirmi beşte bak sniper.
He.
Kimse give up vermiyormuş. Kimse give up vermesin.
Oğlum yüz kırk ticket var, ne olacak lan? Son kişi kepe geldik amına.
Arkaya doğru.
Olsun abi, vermeyin diyorlar onlar. Garanti almak istiyorum.
Düşman sana yaklaşıyor, dikkat et.
A- Anıl'ın Anıl'ın en büyük hayaliydi.
Tamamdır abi.
Kimse cevap vermesin de ondan dedi galiba.
Kimse give up vermesin. En büyük hayalim de abi.
<laughs> Hayır. Ne yapıyorsun çocuğa? Ne yapıyorsun o çocukları? Ben geldim ha neredeyse şeye.
Biz bir soluklanıyorum ben burada. Sonra devam edeceğiz.
Anlaşıldı.
Or
İyi izle.
Orada adamları varmış bu arada. Oraya atarsan fobları varmış. Var ya, ağzına sıçarsın oranın.
Ya bariyer gibi bir şey koymuşlar oraya. Arkasına ateş ediyorlar. G üç bir yedi ha.
Anıl çabuk yanıma gel, buraya rally at.
Tovla sıkmayın, mermi boku yedi bu arada.
Tamam.
Gördüyseniz.
Son mermisi bu zaten ya. Şarjör değil ben.
Mert abi geliyorum senin konumuna.
Bekliyorum. Çok çok adam vurdum ha bu el.
Atmayın abi. Atmayın.
Buradan basalım gel ya.
Mert abi sana geliyorum.
Ee, benim kuzeyimin iki yüz metre ilerisinde düşman hocası işaretler misin? Binanın solunda.
Hemen işaretleyeceğim ama ilk önce gelmem lazım. Sniper sıkıyor.
Abi saat yüz, saat yüz yirmide bir araç var. elli kalibre bir şey sıkıyor ona göre. Düzlükten gelmeyin bence, beni takip etmeyin.
Bahadır abi neredesin? Giremiyorum içeri.
Gel buradan giriş.
Takımın yarısı salak gibi güneyden geliyor abi. Kuzeyden gelmeleri lazım.
Hemen gel.
Yo, what up, sup, sup in. Nice spot bro. Kodum çocuğu seni.
Allah kahretsin ya. Bandajım kalmadı benim. Sorry.
Bizim mortar öleceğim ben kesin. Ya bu am kodum çocuklar hep topçuları bize mi verecek ya? You, you, you're a lifesaver bro. Thank you.
Söyledim.
I'm just a minute.
Adamlar hala iç şeye gidin diyor.
I, I cannot hear you.
Fat site'e gidin diyor.
Bana izin versene. Şimdi alacağım.
Vereceğim öldür. Tekrar iste. Fobu var. Burayı bombalarsam var ya. Bitecek her şey, bitecek. Bak işaretlediğim yere bak.
Ulan be.
Vardı.
Yo Curly. Enemy nearby.
Oha.
Curly de uzaktaymış. Ulan ne güzel gidiyorduk. Ulan çok iyi gidiyordum, öldüm ya. Hadi basın alalım lan, bitsin. Kazanak bari. Anıl geliyorum, bekle.
Şu ahşap ahşap kuleye iki tane düşman çıktı.
Bekliyorum abi. Sağınızı sarmışlar. Sağınızı.
iki yüz seksen iki önündeki.
Arkadan
East'ten yiyorsunuz. East'ten, East'ten.
East'ten. Aynen East'ten sıkıyorlar.
Yaptıkları kuleyi gördün mü peki?
Bir kere de biz kaldıralım. Hep sen kaldıracağım. Saris, Medic Mac, Samuray gel gel. Gel gel. Şuna cam bas.
Yeah. Inshallah, go go go. We have
Buradan gitmez inşallah.
Sağ ol.
Dude.
Gitti maç.
I'm dead.
I'm getting shot, dude. Give me a break.
You smoke.
Nereye atayım?
Yeah. All right. <laughs> I'm out of. Oh, I'm dead.
Well, rest in peace my friend. Nice try.
Tried.
Brothers, we only got eleven tickets. Might as well give up.
It's a valiant effort, guys.
Attım. Ama bizimkiler var orada.
Nice try guys, nice try.
Mesela abi give up.
Ulan kazansaydık be. Çok da güzel oynamıştım ha. Neyse canım sağ olsun. Eğlendim bayağı.
Yeah, two tickets.
Ah be.
Oha lan, hala iki yüz ticketları varmış adamların.
Abi adam zaten dokuz yüz ticket'la başlıyor ya.
Bildiğin ticket kazanıyorlar ya. Oo.
Oo.
Hepsi piyade, hepsi piyade. Bu oyun bak normalde bıt bıt yapmam, harbiden iyi oynadım, yalan yok.
Kill just one?
Helal olsun.
Really?
Ocean ananı senin Ocean, you're a fucking twat. Cık. Cin çocuğu seni.